Şeytanla aramızdaki fark hata yapıp yapmayışımız değil, utanıp utanmayışımız. İnsan olan utanır, utanmayan şeytandır. Utanmak, insanın kendi eliyle, diliyle yaptığı yanlış ile kendi benliği arasındaki mesafenin, ayrımın adıdır. Yaptığından utanan biri doğru bir şey yapmaya hazırlar kendini. Dediğinden utanabilen biri doğru bir şey demeyi öğrenir. Hatadan korkma ama sadece utanmamaktan kork. Utanmak yeryüzünün en şahane ahlakıdır. Masum kalamayacağımıza göre hatalarımız, günahlarımız, kusurlarımızla beraber elimizde sadece o, <clears throat> o utanma olacaktır. O